Arkadaşlar merhabalar. Hatırlarsanız bütün dünya geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde meydana gelen olayı konuşmaya başladı. Gündem oldu. Dünya gündemine girdi. Neydi o? Teksas valisi yüksek mahkemenin kararını uygulamayarak, ona karşı çıkarak Meksika'dan o işte vilayete gelen, yani Meksika eyaletine daha doğrusu gelen göçmenleri tel çitlerle durduracağını ve o telleri sökmeyeceğini ifade etti. Yani yüksek mahkeme o Meksika'dan Teksas'a geçişleri engellemek için oluşturulan o tel örgülerin sökülmesini istemişti. İşte Teksas eyaleti buna karşı çıktı. Ben bu kararı uygulamıyorum dedi. Tabii ki federal hükümet, yani Biden yönetimi buna ateş püskürdü. İşte bu bir ayaklanmadır, bu bir isyan girişimidir ve dolayısıyla federal hükümete baş kaldırıdır diyerek o Teksas vilayetinin ya da eyaletinin üzerine işte ulusal muhafızları göndereceğini ifade etti. Ama bu arada tabii Teksas valisine destek veren tam 25 eyalet valisi de o Teksas valisinin yanında olduğunu söyledi ve gerekirse ulusal muhafız gönderebileceklerini, yardım için gönderebileceklerini söyledi. Ve ne oldu? Tabii bütün dünya Amerika Birleşik Devletleri bir iç savaşa doğru mu gidiyor sorusunu sormaya başladı. Tabii biz de öyle sorduk. Fakat şimdi yaklaşık 1-1,5 haftadan beri bu konuyu araştırıyorum. Gerçekten Amerika'da neler oluyor? Amerika'yı bir iç savaşa götürmek isteyen bir akıl mı var? Yoksa bu Teksas olayının arkasında, perde arkasında bambaşka bir gündem mi var? Açık net söylüyorum. Bakın çok enteresan sonuçlara ulaştım. Bu Teksas olayı bildiğimizden çok daha derin, bildiğimizden çok daha farklı bir olay. Niye? Her zaman söylediğimiz bir olay var. Bakın küresel akıl dediğimiz o şeytani akıl gerçekten gece gündüz planlar yapıyor. Niye? Kendi ideolojisini, kendi dünya görüşünü ve o çerçevede oluşturacak bir dünya sistemini kurmak için her türlü yolu deniyor. Şimdi baktığım zaman değerli dostlar, Amerika'da eyaletler arasında savaş olmuş mu? Olmuş. 1861'lerden başlayan o iç savaş vesaire filan, 11 eyaletin savaşı, Güneyli Kuzeyli savaşı, bunlar yaşanmış. Fakat bu Teksas olayı bildiğiniz gibi değil. Açık net söylüyorum, bildiğiniz gibi değil. Şimdi niye bildiğiniz gibi değil olduğunu sizlere anlatayım. Önce hatırlayın. Hani 15-19 Ocakları tarihinde biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu Davos'ta bir zirve düzenledi. Gerçekten bu seneki bu zirve çok önemliydi.
Ana tema neydi? Güveni yeniden inşa etmek. Ve burada daha önemli bir konu tartışıldı ama maalesef zaten bizim basınımızda bu gündeme gelmedi. Küresel basın da bunları yazmıyor. Niye? Ne konuşuldu bu Davos'ta? İstenmeyen, istemediğimiz başkanları nasıl başa getirmeyiz? Daha doğrusu istenmeyen adamların başa gelmesini nasıl engelleriz diye bir oturum, bir ana başlık açıldı. Düşün. Yani X devletin başına falanca gelmesin diye bir plan yapılıyor. Ya bu sizin ne haddinize? Bir kere o ülkenin seçime giden, sandığa giden vatandaşlarına haksızlık değil midir? Siz kimin adına kimi engelliyorsunuz? Bu soruları maalesef oraya gidenler, etkili yetkili kişiler o Dünya Ekonomik Forumu'nu düzenleyen kişilere sormuyor. Sorma cesaretini gösteremiyor. Soramazlar. Bir daha oraya çağırmazlar. Haddini de aşmış olur diye düşünüyorlar. Şimdi böyle bir başlık vardı. İstenmeyen bir lider nasıl başa getirilmez? Değerli dostlar, bakın bu toplantıda, yani Dünya Ekonomik Forumu toplantısından bir iki hafta sonra Teksas olayları patlak veriyor. Bu önemli. Bir iki hafta sonra Teksas olayları patlak veriyor. Şimdi olayların gelişine bakın. Siz de gerçekten de bu işin içerisinde farklı iş olduğunu anlayacaksınız. Ve lütfen eğer video analizi sonuna kadar dinlerseniz ilginç bilgilerin olduğunu da göreceksiniz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde sigorta şirketleri. Bakın çok enteresan bir karar alıyor. Nedir o karar? Bu şirketler, yani ABD sigorta şirketleri 1 Ocak 2024'ten itibaren geçerli olmak üzere sigorta şartlarını değiştiriyor. Garip olan durumlardan bir tanesi de bu. Sigorta şartlarını değiştiriyor. Ne yapıyorlar? Artık Amerika Birleşik Devletleri'nde sigorta şirketleri bakın savaş, iç isyan ve ayaklanmanın neden olduğu zararları karşılamayacak. 1 Ocak'tan itibaren. Enteresan. Yani o olayın patlak vermesinden kısa bir süre önce. Teksas olayının patlak vermesinden kısa bir süre önce. Yine değerli dostlar, Teksas valisi Greg Abbott. Bu adam Dünya Ekonomik Forumu üyesi. Dünya Ekonomik Forumu üyesi. Hatta bir büyük takipçisi olan YouTuber kendisiyle röportaj yapıyor. Bunu soruyor, inkar ediyor ama bizzat ben Dünya Ekonomik Forumu sitesini açıp girip baktığımda bu kişinin, yani Teksas valisinin Dünya Ekonomik Forumu üyesi olduğunu orada gördüm. Siz de görebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ve Klaus Schwab'la aralarında ciddi bir arkadaşlık da söz konusu. Şimdi Cumhuriyetçi birisi, Teksas valisi.
Bakın sınır geçişlerini kapatma Trump projesiydi. Biliyorsunuz yani Trump özellikle göçmenlerin, göçün Amerika Birleşik Devletleri'ne girmesini engelleyecek tedbirler almıştı ve dolayısıyla o çitlerin çekilmesinde de büyük katkısı vardı Trump'ın. Ve Texas valisine en büyük desteği de kim verdi? Trump verdi. Şimdi asıl sebep ne? Bu işin perde arkasında olan neden ne? Yani Texas valisi ki bakın onu da söyleyeyim. Texas'a en çok göç 2021'de olmuş. 2021'de. Olduğu halde Texas valisi hiç sesini çıkarmamış. E peki neden 2021'de en çok göçün olduğu bir dönemde sesinizi çıkarmadınız da şimdi bütün bu saydığım gerekçelerden sonra bir anda Texas'a göçmen girişini engellemeye kalktınız? İşte yüksek mahkemenin kararına karşı çıktığınızı, gerekirse savaşacağınızı ki ulusal muhafızlarını gönderdi sınıra vesaire filan. Niye aklınıza şimdi geldi? Çünkü bakın bir kere küreselciler 2030 gündemini engelleyeceğini düşündüğü liderleri başa getirmeme kararı aldı. O sürdürülebilir kalkınma hedefleri dedikleri ama küreselcilerin o yeni dünya düzeninin ilkeleri, şartları olduğunu bildiği 2030 gündemini engelleyecek liderlere savaş açıldı. Bunlara karşı çıkanlar bir kere iktidara getirilmeyecek, eğer iktidardaysa da götürecekler. Bu konuda Davos'ta alınan karar var. Bu kaosu bahane ederek, bakın asıl nedenini söylüyorum şimdi. Bu Texas olayının perde arkasındaki asıl neden şu. Değerli dostlar, burada bir iç savaş, bir isyan, bir kalkışma yaşatarak eyaletler arasında savaş çıkararak bu kaosu bahane edip acil durum yasasını devreye sokup seçimleri iptal ettirmek. Amerika'daki tartışılan en önemli bu gündem dışı ya da Texas olayının perde arkasında olan maddenin bu olduğu ifade ediliyor. Yani acil durum yasasını devreye sokarak seçimleri iptal edecekler. Niye? Çünkü bugün yapılan tüm anketlere baktığınızda Trump açık ara önde. Yani Biden'ın Trump karşısında kazanma ihtimali çok çok düşük. Ve şu anda da aday Biden. Düşün yani o ilerlemiş yaşı ve akli melekelerinin yerinde olup olmadığının tartışıldığı bir dönemde tekrar Biden'ı aday gösterme küreselcilerin niye işine gelsin? Dolayısıyla yani Donald Trump'a dönük bir olay söz konusu. Ve Federal Acil Durum Yönetim Kurumu, yani Federal Emergency Management Agency denen Federal Acil Durum Yönetim Kurumu Amerika'da çok etkili bir kurum.
Bu kurum gerçekten de Amerika Birleşik Devletleri'ni kriz anında ya da olası işte bu küresel salgınlar, küresel acil durum, doğal afet, bunların hepsinde Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetiminde çok ciddi etkilere sahip bir kurum. Ve işin içerisinde çok enteresan durumlar da söz konusu ki o da şu. Bu Federal Acil Durum Yönetim Kurumu'nun görevleri arasında ABD sınır güvenliğini sağlamak ve göçmenlik yasalarını uygulamak da var. Dolayısıyla Federal Acil Durum Yönetim Kurumu bu eyaletler arasındaki savaşı, sürtüşmeyi, krizi bahane ederek Amerika'da bir acil durum ilan edip bu seçimleri ertelemek isteyebilir. İleriki dönemlerde bu Teksas eyaletindeki kriz daha da artarak devam ettirilebilir. Ve seçimler yaklaşacağı zaman da bu kriz alevlendirilebilir. Çünkü eğer bağımsız, yani bir yerden fonlanmayan basını takip ederseniz Teksas olaylarının ana nedenlerinden birisinin bu olduğu ifade ediliyor. Yani oyun içerisinde oyun var. Bunu da sizlere aktarmak istedim değerli dostlar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.